Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir üniversiteye hazırlık dönemi, yeni bir kanal ve yeni bir konu anlatım videoları. Farklı bir tarz, farklı bir içerik. Umarım faydalı olur. Öncelikle bu videoların klasik konu anlatım videolarından ne farkı var? Bunu izah ederek başlayalım. Son yıllarda çıkmış soruları incelediğimizde hep Milli Eğitim kitaplarından soru çıktığını görüyoruz. Milli Eğitim kitabındaki soruların çok benzerleri, hatta bazıları rakamları değiştirilmiş halleri. Yani önceliğimiz Milli Eğitim kitabı olacak. Konu anlatımında Milli Eğitim kitabını tarayarak ve orbital yayınları slaytlarından da faydalanarak hazırlıyorum. Bizim temel noktamız kazanımlar ve Milli Eğitim kitaplarıdır. ÖSYM soru hazırlarken hep bunu baz alır ve bundan sapmaz. Konu anlatımımızı animasyonlarla, deneylerle ve bol görsellerle süsleyeceğiz. Buradaki amaç ise daha kalıcı olması. Çünkü ne kadar görsellik olursa, ne kadar deneylerle bu pekiştirilirse o kadar kalıcı bir öğrenim olur. Ezbersiz şekilde. Çünkü kimya deneysel, uygulamalı bir bilim dalıdır. Anlattığımız her şeyin günlük hayatta bir karşılığı vardır. Teknolojide bir karşılığı vardır. Canlılarda, maddelerde, vücudumuzda, kullandığımız her şeyde bunun bir karşılığı vardır. Canlı cansız her şeyle iç içe bir bilim dalıdır kimya. Bu şekilde hem daha kalıcı hem de daha severek konuyu anlamış oluyoruz. Soru çözümlerimizde öncelikle MEB kitabından başlayarak çözeceğiz. MEB kitabındaki sorulara ayrıca seçme yayınlardan kaliteli soruları da ekleyerek pekiştirme yapacağız.
Konu anlatımının PDF'lerini linkten indirebilirsiniz.
Ve en sonda ödevler vermek istiyorum. Çünkü öğrenme sürekli tekrar ile oluyor. Belli aralıklarla düzenli tekrar bizim konuyu unutmamızı çok daha azaltıyor. Amacımız aylar sonra bile soruları rahatlıkla yapabilir hale gelmek. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. TYT Kimya ilk ünitemiz Kimya Bilimi, Simyadan Kimyaya kısmı. Bu ünitemizden son 10 yılda 5 soru çıkmış. 2010'da 1 soru, 2017'de 2 soru, 2019'da 2020 yılında birer soru olmak üzere toplam 5 soru. Öncelikle kazanımları inceleyerek konuya başlayalım. Çünkü kazanımlar bizim temel kılavuzumuzdur. Kimya bilimi ünitemizde kimyanın bilim olma sürecini açıklayacağız. Simya ile kimya arasındaki farkları, kimya biliminin gelişme sürecini, simyadan kimyaya geçiş sürecinde kimya bilimine katkı sağlayan bilim insanlarından bazılarını tanıtacağız. Şimdi ilk bölüme birlikte başlayalım. Kimyanın bilim olma süreci. Bakın süreci diyoruz çünkü kimya bir anda açığa çıkan bir bilim dalı değil. Yüzlerce hatta binlerce yıl boyunca süren bir süreç. Tek bir kişinin değil, binlerce bilim adamının katkıları var. Sürekli gelişen bir bilim dalı. Hala gelişmeye devam ediyor. Hala bulunması gereken çok şey var. Kimyanın bilim olma sürecini dört kısma ayıracağız. Simya öncesi dönem, simya dönemi, geleneksel dönem ve modern kimya dönemi olmak üzere dört dönemden oluşuyor. İlk dönemimiz simya öncesi dönem, İlk uygarlıklardan biri olan Antik Mısır uygarlığından itibaren başlayıp, yani milattan önce 2000'li yıllar, Milattan önce 300'lü yıllara kadar devam eden bir süreç, filozoflar devrine kadar. Mısırlıları hepimiz biliyoruz mumyalardan. Sadece mumyalar değil, kozmetik tozlar üretiyorlar. Hala tam olarak anlayamadığımız bir şekilde piramitleri yapıyorlar. Ve tıpta da ilerleyerek bazı hastalıklara çözüm bulmaya çalışıyorlar. Ve sonra metaller var. Demir, bakır, altın, civa, gümüş gibi metaller. Bunların bulunması bu sürece aittir. Milattan önce 300'lü yıllardan itibaren simya dönemi başlıyor. Çünkü o yıllar filozofların dönemleri. Bilimlerin de temelini tabii ki felsefe teşkil eder. Simyacılar da Aristo gibi filozoflardan etkilenerek bu işe başlamışlar. Simyacıların temel iki amacı vardır biliyorsunuz. Birincisi değersiz metallerden altın elde etmek için filozof taşını bulmaya çalışmak. İkincisi ise ölümsüzlük iksiri bulmaya çalışmak. Simyacı ise bu amaçlar doğrultusunda çalışma yapan, uğraşı yapan kişilere simyacı deniyor. Ama simya bir bilim olarak kabul edilmiyor. Çünkü sistematik bir bilgi birikimi yok, deney gözlem yok. Teorik temellere dayanmıyor. Deneme yanılma yoluyla yapılıyor. Bunun için simya bir bilim değil ama bilime giden süreci başlatan büyük bir atılımdır. Yani simya olmasaydı kimya da olmazdı. Simyanın kimyaya birçok katkıları var. Bunu birazdan açıklayacağız. Şu an dönemleri tamamlayalım. Geldik 3. döneme, yani geleneksel kimya dönemine. 17. yüzyıl ile 19. yüzyıl arası bir geçiş dönemidir. Simyadan kimyaya geçiş dönemidir. Bu dönemin önemli isimleri Becher, Ernst Stahl ve tabii ki Robert Boyle. 19. yüzyılın başlarından itibaren ise modern kimya dönemi başlıyor. Bu dönemi başlatan en önemli isim Lavoisier. Modern kimyanın babası meşhur Antoine Laurent Lavoisier. Çok ilginç bir hayatı var. Kendisi aslında kimyacı değil ve sonu kötü oluyor. Giyotinle idam ediliyor. Kendisinin devrim niteliğinde sayısız buluşları var. En önemlisinde çok sık duyacağımız kütlenin korunumu kanunudur. Lavoisier ile ilgili çok sevdiğim film tarzı bir belgesel var. Bunu da kanalımıza koydum. Linkten izleyebilirsiniz. Kendisi flojiston kuramını da çürütüyor. Bundan da bahsetmiş videoda. Ayrıca hazin sonunda çok güzel bir şekilde anlatmış. Film tarzı bu belgeseli sıkılmadan izleyebilirsiniz. Şimdiki kısmımız simya ile kimya arası farklar ve simyanın kimyaya olan katkıları. Farkları 4 madde ile özetleyelim. Birinci maddemiz simya çalışmaları deneme yanılma yöntemine dayanır. Ama kimya bilimi kontrollü deneyler, gözlemler ve bilimsel yöntemlere dayanır.
Ve elimizde somut veriler vardır, sayısal veriler. İkinci maddemiz, simya çalışmaları teorik temellere dayanmaz. Bir teori, hipotez içermez ama kimya bilimi teorilere dayanarak çalışma yapar. Simya sistematik bir birikim içermez ama kimya sistematik bir bilgi birikimi oluşturur. Yani kimya biliminde deneylerden, gözlemlerden elde edilen veriler, sonuçlar sistematik bir şekilde sınıflandırılarak kitaplara yazılır, yayınlanır, makale şeklinde bütün dünyaya duyurulur. Ve bunlar birikerek daha sonra gelecek bilim adamları için de bir temel teşkil eder. Diğer maddemiz ise simya bir bilim dalı değildir, kimya bir bilim dalıdır. Çünkü simya bilim için gerekli olan temel içerikleri barındırmıyor. Peki simya bir bilim değilse niçin biz burada bunları görüyoruz? Çünkü simya olmasaydı kimya olmazdı. Simya kimyanın ilkel halidir ve kimyaya birçok katkısı olmuştur. Simyadan kimyaya geçen birçok kimyasal madde ve birçok kimyasal yöntem ve cihaz, laboratuvar araç gereci vardır. Bazı kimyasal maddeler şunlardır. Simyacıların kullandığı ve hala günümüzde kullanılan kimyasal maddeler. Kıbrıs taşı, vitriol veya demir 2 sülfat. Bakın bunları da ezberleyelim. Çünkü bu isimler de çok sık çıkıyor. Hem kimyasal ismi, hem yaygın ismi, hem de formülünü bilmek iyi olur. Yemek tuzunu hepimiz biliyoruz. NaCl, kimyasal ismi sodyum klorür. Göz taşı bakır sülfat, bakır 2 sülfat, şap potasyum alüminyum sülfat, tuz ruhu HCl, hidroklorik asit, kezzap HNO3 nitrik asit, zaç yağı sülfürik asit, kostik NaOH, kireç taşı kalsiyum karbonat, güherçile potasyum nitrat ve sirke ruhu asetik asit. Bu maddelerden özellikle bu tabloda yazılı olanların birkaç kullanım alanında bilsek iyi olur. Zaç yağı yani sülfürik asit metal işlemede, boyacılıkta, gübre üretiminde kullanılıyordu ve hala kullanılıyor. Şap, deri ve kağıt endüstrisinde, tıpta ve tekstilde ip boyamada. Evet, göz taşı bakır 2 sülfattı. Mavi renkli bir tuzdu. Hastalıklardan korunmak, zehirlenen insanları rahatlatmak için kükürt, barut, gübre gibi birçok maddenin üretiminde, Kıbrıs taşı, ipek yün gibi iplikleri boyamasında, tuzun yüzlerce kullanım yeri var. Gıda, dericilik, hayvan besiciliği ve yemeklerde. Kil, potasyum, alüminyum ve silisyum oksitlerinden oluşan bir bileşiktir. Bu da toprak kap, seramik, porselen yapımında, barut patlayıcı madde yapımında kullanılıyor. Bunlar dışında simyacılar boya, barut, mürekkep, esans, sabun, cam, seramik, kil, kükürt, yün, ipek gibi birçok maddeyi de hem keşfetmiş hem de kullanmışlar.
Maydanoz, rezene, safran, ısırgan otu gibi, nane gibi, limon gibi birçok bitkiyi de sağlık için kullanmışlar. Peki kimya nedir? Ne işe yarar? Kimya evrendeki ve dünyadaki bütün maddeleri, maddelerin özelliklerini, maddeler arası etkileşimleri, maddelerin birbiriyle etkileşmesi sırasındaki değişimleri, ısı değişimi, renk değişimi, basınç değişimi gibi ve bu değişimlere eşlik eden enerjileri inceleyen pozitif bilim dalıdır. Peki kimyacılar bunları nasıl açıklar? Bunlar için sembolik dilden faydalanır. Formüller, semboller, mikroskobik ve makroskobik özelliklerden de faydalanırlar. Mikroskobik yani atomlar, moleküller, makroskobik yani gözle görülebilen değişiklikler, basınç değişimi, sıcaklık değişimi gibi. Peki kimya bilimi niçin doğdu? Tüm pozitif bilimler gibi kimya da insanların temel ihtiyaçlarının karşılanması için doğdu. Kimyada insanların ihtiyaçlarının karşılanması için maddenin yapısının anlaşılması gerektiği ve bu maddelerden daha yeni maddeler nasıl elde edilebilir? Bu mantıkla kurulan bir bilim dalıdır. Kimya bilimine katkıda bulunan düşünürler ve bilim insanları. Empedokles, dört element kuramını ilk defa ortaya atan bir filozoftur. Toprak, hava, su, ateş buradan geliyor. Toprak katı manasında, sıvı anlamına gelen su, solumayı sağlayan hava ve canlılığın özü olan, ruhu olan ateşten oluşuyor. Demokritos, atom kavramını ilk defa ortaya atan bir filozof. Atomu maddenin en küçük ve bölünemeyen eşit nitelikli tanecikleri olarak tanımlar. Demokritos'a göre su ve demir atomları birbirinin aynısı gerçekte. Meşhur Aristo var. Milattan önce 380'li yıllarda yaşayan bir filozof. Empedokles'in dört element kuramını geliştiriyor. Bakın dört element kuramını ilk bulan Empedokles ama geliştiren Aristo. Aristo bu dört elementi ikişer ikişer karşılıklı olarak birbirinin zıttı olan dört özellikle yani sıcak, soğuk, ıslak ve kuru ile ilişkilendiriyor. Örneğin hava hem sıcak ve hem ıslak özelliğe sahiptir. Su ıslak ve soğuk bir özelliğe sahip. Toprak kuru ve soğuktur. Ateş ise sıcak ve kurudur. Bu şekilde eşleştiriyor ve Aristo ayrıca her şeyin topraktan oluşup tekrar toprağa döndüğünü belirtiyor. Cabir bin Hayyan İslam simyasının babası olarak tanınır. Çok önemli bir Müslüman bilim adamı ve simyacıdır. Yani İslam alimi demek en doğrusu. İlk laboratuvarı kurmuş, deneylerle kullanılan bazı aletleri kendisi tasarlamış ve bu aletlerin nasıl kullanılacağını açıklamış. Damıtma işleminde kullanılan imbik aletini kullanarak bitkilerden bazı asitleri ve esansları elde etmiş.
Kıbrıs taşını, zaş yağı sülfürik asit, vitriol demir sülfat, potasyum nitrat ve kezzap gibi birçok asit ve bazı elde ediyor ve buluyor. Ve bulmuş olduğu bu asitlerden iki tanesini, yani nitrik asitle tuz ruhunu karıştırarak kral suyu adı verilen bir karışım elde ediyor. Kral suyu halen günümüzde altın ve platin gibi soy metalleri çözmekte kullanılıyor. Sonra süblimleşme, damıtma, kristallendirme, süzme gibi yöntemler bulup kullanmış ve bunları kimyaya kazandırmış. Simya döneminde kullanılan bu yöntemler kimya bilimine aktarılmış olup günümüzde hala kullanılıyor. Kimya bilimi ünitesi özellikle simya ve kimya bölümü yoğun şekilde bilgi içerdiği için bunları dikkatli şekilde okumak gerekiyor. Tabi ezberlemek değil, bunları okuyup pekiştirmek ve kafamızda canlandırmak lazım. Geldik Ebu Bekir Razi'ye. Orta Çağ'ın en önemli İslam bilgini. Ebu Bekir Razi'nin en önemli özelliği kimya alanındaki tecrübesini ve bilgilerini tıp alanına kullanması olmuş. Büyük hekim ve simyacı olup ilk kez çiçek ve kızamık hastalıklarının tedavisini sağlamış, tıpta bunları uygulamış ve kimyasal maddeleri metalik, bitkisel ve hayvansal şeklinde sınıflandırmış. Soda, potas kostik arasındaki farkı ortaya koymuş ve asitlerin bazılarını elde etmek için bazı tarifler hazırlamış. Formik asidi ilk kez karıncalara damıtarak üretmiş ve kostiği ve gliserini bu keşfetmiş. Razi birçok kimyasal maddeyi, minerali, aygıtları, cihazları bilim dünyasına kazandırmış. Beher, balon, ufak şişe, kristallendirme gibi yöntemler ve bazı laboratuvar kapları bunun buluşlarıdır. Razi sadece büyük bir hekim değil, aynı zamanda ilk gerçek kimyacılardan birisi.
Robert Boyle, simyadan kimyaya geçişin en önemli isimlerinden birisi.
En önemli eseri Kuşkucu Kimyager isimli kitabı. Element kavramını ilk defa tanımlayan Robert Boyle'dur modern anlamda. Daha önce element biliyorsunuz 4 element şeklinde düşünüyordu binlerce yıl. Ama Robert Boyle bu düşünceyi değiştiriyor ve maddenin parçalanamayan yapı taşı olarak tanımlıyor. Robert Boyle'a göre element bir özellik değil, kendinden başka elementlere ayrılamayan bir madde. Tüm bileşikler elementlerin birleşmesinden oluşurlar diyor. Ama Robert Boyle'un element tanımındaki eksikliği bazı bileşikleri, zor ayrışan bileşikleri de element kabul etmesiydi. Örneğin sodyum hidroksit, kireç, su gibi bazı bileşikler o yıllarda ayrıştırılamıyordu veyahut da çok zor ayrışıyordu. Bunlara element demiş. Halbuki bunlar bileşik. Robert Boyle'un da bu yanlışını Lavoisier düzeltmiş. Filojiston kuramına da değinelim. O yıllarda gözde olan bir kuram. Alman simyacı Becker ve öğrencisi Stahl yanma olayında kaybolan maddeyi Aristo'nun dört element kuramındaki ateş element olarak tanımlıyor. Bunun sonucu olarak da yanma olayını açıklayabilmek için filojiston yani ateş ruhu kuramını ortaya koyuyorlar. Filojiston kuramına göre maddeler yanıcı, yanıcı olmayan ve filojistondan oluşuyordu. Yanma sırasında filojiston maddeden ayrılıyordu. Bu nedenle filojiston içeren maddeler yanıyor, filojiston içermeyen maddeler yanmıyordu. Filojiston maddenin ruhu olduğundan yanma olayında madde ölüyor, ruhu ayrılıyordu.
Buna göre metal oksitler birer element, metaller ise kül ve flojistondan oluşan birer bileşikti. Tabii ki bunlar simyacı görüşleri. Gerçek kimyada böyle bir görüş yok. Bunlar tamamen yanlış. Kimya biliminde yanma, hepimiz biliyoruz ki maddelerin havadaki oksijenle bir kimyasal tepkimesi. Bu flojiston kuramı yanlış olsa da kimya biliminin gelişmesine büyük katkı sağlamış. Lavoisier, Priestley ve Scheele yaptığı çalışmalarda klor, metan, hidrojen, karbondioksit ve yanma olayını gerçekleştiren oksijen gazını keşfederek flojiston kuramını çürütmüşler. Oksijen gazını ilk defa Scheele keşfediyor fakat kendisi oksijen gazının keşfini paylaşmadığından oksijenin keşfi Priestley'e mal ediliyor. Evet, modern kimya dönemini başlatan kişi Lavoisier'dir, kimyanın babası. 18. yüzyılda yaşıyor Lavoisier. Çok dikkatli, titiz, hassas çalışan bir kimyacıydı. Scheele ve Priestley'in yanlışlarını görüyor, bilimsel çalışmalara, deneylere bir yenilik getiriyor, ölçüm tartım. Ölçüm tartıma dayanarak yüzlerce deney yapıyor ve bunun sonucunda kütlenin korunumu kanunu buluyor. Yani bu kanunla madde yoktan var, vardan yok edilemez şeklinde bir düşünce oluşuyor. Lavoisier'in çalışmaları kimya için bir devrim niteliğinde, gerek terazinin kullanılması, gerek temel kimya kanunlarının bazılarının bulunması, yanma olayının bulunması. Simyadan kimyaya geçiş, Robert Boyle'un element tanımını yapması ve Lavoisier'in kütlenin korunumu kanunu bulması ile başlıyor. Buraya kadar olan kısımları sorularını çözelim şimdi. Öncelikle Milli Eğitim'in kendi kitabındaki örnek sorular. Soru 48. Yukarıda verilen yargılardan hangileri simya ile ilgilidir? 1. Deneme yanılma yoluyla yapılır. Evet, doğru ama kimya kontrollü deney ve gözlemlerle yapılan bir bilim dalıdır. 1. Doğru. 2. Damıtma, metal işleme gibi yöntemler keşfedilmiştir. Evet, bu keşifler simyadan kimyaya aktarılan keşiflerdir. 3. Atomun yapısı anlaşılmıştır. Hayır, atomun yapısı modern kimya döneminde anlaşılmış. Dalton, Thomson, Rutherford gibi 1800'lü yılların sonunda, 1900'lü yılların başında yaşamış insanlar tarafından simya dönemi 1800'lü yıllara kadar devam eden bir dönemdir. Cevabımız 1 ve 2. Diğer sorumuz, yukarıdaki maddelerde belirtilen olayların bulunuş önceliğine göre sıralaması hangisinde doğru verilmiştir? 1. Atom altı taneciklerin keşfi. Yani elektron, proton, nötron gibi. Bunlar 19. yüzyılın sonlarına doğru 20. yüzyılın başlarında keşfedilmiş. Yani 1900-1940 yıllar arasında bir modern kimya dönemidir yani. 2. Zaş yağının eldesi. Biliyoruz ki zaş yağını kimyanın babası sayılan Cabir bin Hayyan keşfetmiş. Yani simyacılar zamanı. En eski bu. 3. Kütlenin korunumu kanunu ise modern kimyanın başlangıcıydı. Yani 1800'lü yılların başıydı. Onun için en eski zaş yağının eldesi, daha sonra kütlenin korunumu kanunu, en son atom altı taneciklerin keşfidir. 2, 3, 1. Evet, hangisi simyadan kimyaya aktarılan bulgulardır? Bu tip sorularda veyahut da hangisi simyadan kimyaya geçen bir maddedir tipi sorularda, eğer o madde eski bir buluşsa, eski bir yöntemse tabii ki simyadan aktarılmıştır. Ama son 100 yılda, son 150 yılda yapılan bir buluşsa modern kimya döneminin buluşudur. A. Radyoaktif tepkimeler. Tabii ki bunlar modern kimya döneminde son 100 yıllık bir geçmiş olan tepkimeler. Onun için A sayılmaz. B. Damıtma. Evet, damıtma demiştik ki Cabir bin Hayyan tarafından keşfedildi. Yani 700-800 yıllarda, günümüzden 1000 küsur yıl önce, onun için simyacılar tarafından bulunan bir buluştur. Cevabımız B şıkkı. Termodinamiğin yasaları. Bu da kimya ve enerji ile ilgili kurallardır, kanunlardır. Zaten yasa diyor. Bakın bu da kimya ile ilgili. Modern kimya. D. Polimerler. Evet, polimer plastik yani kısacası. Son 100 yıldır plastik var. 100 yıl önce dünyada hiçbir plastik yoktu. Onun için polimerler modern kimya döneminin son 100-150 yıllık sürecin bir buluşudur. Organik maddelerin laboratuvar sentezi de son 100-150 yıllık bir süreci teşkil ediyor. Ama damıtma çok çok daha eski. Yani simya dönemi. Cevabımız Bursa. Evet, simyacıların keşfettiği bazı elementler, bileşiklerin yaygın ve kimyasal isimleri de sorulabiliyor. Bakın 54. sorumuz bu şekilde. Aşağıda verilen bileşiklerin yaygın ismi hangisinde yanlış verilmiştir? KO potas kostik, evet. HNO3 kezzap, KNO3 zaş yağı değil. KNO3 neydi? Güherçileydi. Peki zaş yağı ne? Sülfürik asit H2SO4. Cevabımız Ceyhan. CaCO3 kireç taşıdır. Kalsiyum karbonat. CaO ise sönmemiş kireç, kalsiyum oksit. Aristo'nun 4 element kavramı ile ilgili bir soru. Aristo'ya göre her şey 4 elementten oluşmuştur. Yukarıdaki şekilde gösterilen X elementi ve özellikleri hangisinde doğru verilmiştir? Evet, bu şekilde hava, toprak, su var, ateş yok. X maddemiz ateş. Peki ateş nasıl bir madde? Islak mı? Hayır, kuru. Tam tersi. Zaten bu şekilde zıtlar vardır bakın. Islağın karşısına kuru yazacağız. İki niceliğimiz daha vardı. Soğuk ve sıcak. Ateş soğuk mudur? Hayır, sıcaktır. Sıcağı bu köşeye yazıyoruz. Soğuk ise karşı köşeye yazılır. Demek ki ateş hem sıcak hem kuru bir elementtir. Yani cevabımız Bursa.
Birkaç soru da orbital yayınlarından çözelim. Soru 3. Kimya biliminin gelişmesine simya çalışmalarının önemli katkısı olmuştur. Evet. Buna göre gelişmelerden hangileri simya çalışmaları sonucu gerçekleşmemiştir? 1. Mürekkep, barut, tuz ruhu gibi bazı kimyasalların keşfi. Evet, bunlar binlerce yıl önce bulunan maddelerdir. Tabii ki doğru. İmbik, erlen, huni gibi bazı laboratuvar araç gereçlerinin geliştirilmesi. Bu da doğru çünkü bunlar da eski buluşlar. Ama bir buluş yeni ise son 100-150 yıllık bir sürece dahilse kimya buluşu. Ama çok daha eski bir buluşsa, hatta müzelerde gördüğümüz cam kap gibi, seramik gibi, kil gibi malzemeler mesela nedir? Çok eski yıllara ait olduğu için simyacıların bulduğu buluşlar. Altın, bakır, demir gibi bazı metaller. Ama 3'deki madde gibi madde ve ile enerji arasındaki ilişkiyi gösteren bazı termodinamik bağıntıların bulunması. Tabii ki bunu kimyacılar buluyor. Çünkü bu bir bilimsel bilgi birikimi. Bu bir kanun, kural, teori, gözlem sonucu oluşan bir madde. Onun için cevabımız 1 ve 2. Aristo'nun ortaya koyduğu 4 temel element kavramı ile ilgili hangileri doğrudur? 1. Toprak, ateş, hava ve su 4 elementtir. Evet. Düşünceye dayalı olarak ortaya çıkmıştır. Evet. Hiçbir deney gözlem yok burada. Tamamen bir felsefik düşünce. Günümüzde de geçerliliğini koruyor. Evet, doğru. Demek ki element tanımı 3 evrede oluşuyor. Birinci evre 4 element tanımı Aristo'nun yaptığı. İkinci evre Boyle'un yaptığı tanımdır. Yani hiçbir şekilde daha küçük parçalara ayrılamayan maddeye element denir. Bu da Boyle'un tanımı. Ama modern kimya tanımı değildir. Peki modern kimya tanımı ne? Tek tür atomlardan oluşan saf maddeye element denir. Demek ki bir maddenin element olması için tek tür atomlardan oluşması yeterli. Evet, son bir soru yapalım orbitalden. Aşağıda verilen maddelerden hangisi eski çağ insanlarının deneme yanılma yoluyla keşfettiği ayırma, saflaştırma yöntemlerinden biri değildir? A. Damıtma. Evet, eski bir yöntem. Tabii demiştik. Cabir bin Hayyan keşfetti. Süzme, evet. Razi keşfetti. Binlerce yıl öncesine ait. Ama elektroliz, elektriğin keşfinden sonra bulunan bir yöntem. Bu da son 150 yıllık bir geçmişi var. Faraday tarafından bulunmuş bir yöntem. Örneğin suyun elektrolizi. Bu da bir bileşik ayırma yöntemi ama simyacılar değil, kimyacılar tarafından bulunan bir yöntem. Süblimleşmede simya, kristallendirme simya ve elektroliz son 150 yıllık bir buluş olduğu için kimyacıların yaptığı buluştur. Cevabımız C şıkkı. Evet, dersimiz burada bitti. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.